Buraya gönderen kişi Yasin, bunu biliyorsunuz değil mi? Git kendini akla, ben de seni kabul edeyim demiş. Doğru mu Seda? Seni buraya gönderen kişi Yasin kardeşleri değil mi?
Evet, doğru. Ben programın ilk gününden beri gelmek istedim.
Hı hı.
O gitmeyelim dedi. Gerek yok dedi. Hani benim için ailem yok dedi. Hala da diyor.
Peki kardeşleriyle konuştun mu kızların? Görümcenin yani kardeşleriyle Yasin'le konuştun mu kocanla?
Evet, bugün mü?
Ha, bugün?
Ben mi?
Evet.
Kimle?
Yasin'le konuştun mu?
Evet.
Ne konuştunuz kendi aranızda karı koca?
Dün gece 3'e kadar konuştuk.
Hı hı.
Dedi ki ben dedi senden ayrılırsam ölürüm dedi. Bunun da sebebi ailem dedi.
Nasıl biz oluyoruz
O kadar.
Evet, elimde de şu
ya?
Seninle olursa zaten ölür.
an mesajı var. Evet, şu anda da elimde mesajı var.
Ölecek.
Ha, ben yapamam dedi.
Seninle yaşarsa ölecek zaten.
Ben de dedim ki sen buraya gelecektin. Beni yalnız bıraktın dedim. Evet, hani
Ha, yayını izleyip bir karar verecekmiş. Şimdi
bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapmak istediğini bilmiyorum ama buraya gelecekti.
Ay mezhebi bu kadar mı genişmiş bu çocuğun?
Aynen, çok merak ediyorum.
Yani genişlik bir durum değil.
Yani genişlik bir durum.
3 yıl
Yani
Ya
tanımış bir durum.
şu durumu kabul ediyorsa
bütün
Yani attığınız iftiralar hepsi
mezhebi çok geniş. Biz iftira
iki kızı da beraber.
tek tek çıkıyor.
atmadık.
Adam dedin, adamı öldürdü dedin. Yok öyle bir şey.
Heh,
150 bin liraya avukat tuttum. Hep bütün iftiralarınız tek tek çıkacak.
şöyle bir şey, şöyle bir durum var. Bu adamları biz tutup
Nereden buldun 150 bin lirayı?
Sivas'ta her bir kişiye eklenen bir kişiye temel avukatın temeli
konuşturmadık.
150 bin lirayı nereden buldun?
bulmadım. Taksit taksit verilecek. 20, 30.
Ha.
Yani ben niye sizin bu attığınız iftiraları ayıklamak için ben avukat tutup...
Biz iftira atmıyoruz. Biz
Adam öldürdü dedin ilk şeyde.
kim adam
kim öldürdü
Sen
öldürdü dedi.
ya?
dedin kaynanasını göğsünde...
Neydi? Ben söylemedim.
Evet.
Söyleyenler var.
İşte her söyleyenle olmuyormuş değil mi?
Heh, doğru.
Değil mi?
Sen her şeyin yerini yaptığın gibi onun yerini de çok güzel yapıyorsun.
Her söyleyenle olmuyormuş işte. En basit örneği.